Her gidişine ayrı anlam yüklüyorum. Yapma Allah aşkına. Ya hep kal benimle söz etme gidişlerden ya da silinsin ismin de cismin de. Oynama benimle, dengemi bozuyorsun. Aşkı yaşayacak yürek bırakmıyorsun insanda. Böyle değildin sen. Ne oldu sana? Bittiyse heyecanım bileyim ben de. Seni çok seviyorum diye başlayan ve ama ile devam eden cümleleri duymaktan bıktım. Seviyorsan seviyorsundur, aması olmaz bu işin. Üstelik bir cümlede ama varsa bir önceki yargının hiçbir hükmü yoktur artık.
Bekledim seni sevdim, aşkıma karşılık verirsin diye.
Seni çok seviyorum ama birlikte olmamız imkansız. Ya imkansız diyebiliyorsan eğer sevmiyorsun demektir. Bahanelerin arkasına sığınma. İnsanların hayatına sorgusuz sualsiz girip darmadağın eden, sonra da hiçbir şey söylemeden gitmeye çalışanlardan nefret ediyorum. Böyle misin sen de? Gerçekten gitmek mi istiyorsun? Yürekli ol biraz. Hadi konuş. Söylemek istediğini söyle. İki çift sözü hak etmedi mi bu aşk? Yaşanılan bunca şeye hiç mi saygın yok?
Bu aşkı heves mi sandın? 3-5 gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ah, ne Leyla.
Ah ben niye yanılıyorum hep? Niye tam işte bu dediklerim sömürüyor aşkımı? Biraz daha mı katı olmalıyım? Biraz daha mı kapalı tutmalıyım kapılarımı? Bazen bu dünyadan olmadığımı düşünüyorum. Bu devrin adamı değilim. Oyun çeviremiyorum, hesap yapamıyorum. Bana ait olmayan kişiliklere bürünüp bir plan dahilinde hareket edemiyorum. İnsanız biliyorum. Hepimizin zaafları var. Hepimiz egolarımıza boyun eğebiliyoruz. İyi de hep benim mi bulacak bunlar? Hiçbir kaygıya yer vermeden, hiçbir hesabı düşünmeden açsaydın eğer bana yüreğini, işte o zaman görürdüm bir aşkın nasıl efsaneye dönüşülebileceğini. Sen gözlerini kapıyorsun, bir sen varsın, başka hiç kimseye bakmıyorsun. Her şey senin çevrende şekillenmeli, her şey sana göre düzenlenmeli. Beceremiyorum, kusura bakma. Şimdi gidiyorum.
Aşkıma karşılık verseydin keşke, ağlamazdım ben her gece böyle.
Sevmiştim ben seni delicesine, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.
Aşk tam teslimiyet ister. Kendini aşkın kollarına ya bırakırsın ya da bırakmazsın. Bir yanım dışarıda kalsın dediğin noktada aşkı boğarsın, yok edersin o güzelim duyguyu.
Sevmiştim ben seni delicesine, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.
Bu yüzden hep cesurların işidir aşk.
Bendeki bu aşkı heves mi sandın? 3-5 gün sonra biter mi sandın?
Kaçışları, yalanları, aptalca oyunları kabul etmez. Aşk saf, duru insanları sever. Kafasına binbir tilki dönenler aşkı yaşayamaz. İsteseler de yaşayamaz. Arınmalısın. En saf, en duru haline dönmelisin ki yaşayabilesin aşkı. Kısacası sevgilim, sana göre değil bu iş. Senin yolun açık olsun. Hadi, hadi git şimdi. Git ki ben yaşayayım seni, ben seveyim seni. Yokluğun beni boğuyor ama olsun, bunu bilmek bile bana huzur veriyor. Bırak, bırak aşk bende kalsın.
Vay gülüm vay. Derde mi yanarsın, sevdaya mı? Ne yanarım biliyor musun güzel kız? Hani beni görüp dost suratına asışın var ya. Heh, işte ona yanarım. Sanki suç bendeymiş gibi. Kendine gel güzelim. Sen benim sevdiğim, sen benim taptığım, sen benim sevdalım olamazsın. Çok değişmişsin be güzelim. Hani bir söz vardır bilir misin? Ağlamayı bilmeyen gözler sevmeyi de bilmezler. Ama ben seni hala seviyorum be güzelim. Bu da demektir ki ben hala ağlıyorum. Dedim ya güzel kız, bendeki bu aşk ne heves ne de 3-5 günlük. Bendeki bu aşk, bendeki bu aşk bu can bu bedenden çıkıncaya kadar güzelim. Bu can bu bedenden çıkıncaya kadar. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? 3-5 gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ah, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.